Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bir babanın oğlunu uyuşturucu satıcılarının elinden kurtarmak isterken saldırıya uğramasının ardından bir araya gelen vatandaşlar uyuşturucu ile birlikte mücadele etme kararı aldı.
Valiliğe ve gerekli kurum ve kuruluşlara, kuruluşlara başvuruda bulunmak istiyoruz. Somut adımlar atmalıyız. İlk somut adımımız da bu olsun.
El birliğiyle bu işi çözelim arkadaş. Herkesin oğlu düşmüş bu yolda. Gelin her hepimiz el birliğiyle bu işe sahip çıkalım. Ama bir, bir kişiyle çözülmüyor arkadaş.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yaşayan Mehmet G. yaklaşık iki yıl boyunca on sekiz yaşındaki oğlu Menderes G'yi uyuşturucu satıcılarının elinden kurtarmak için mücadele etti.
Hangi çağda yaşıyoruz? Biz, biz ya kimiz kimiz? Bir önce biz yürüdüğümüz zaman biz kimiz diye düşünmemiz lazım bunu.
Biz ne zaman Avrupalara özendik? Biz ne zaman dinimizi, diyanetimizi bıraktık? Biz o gün, o gün biz her şeyimizi kaybettik.
Önceki hafta uyuşturucu satıcıları ile ilgili sosyal medyada canlı yayın yapan Mehmet G, torbacı olarak adlandırılan uyuşturucu satıcılarının saldırısına uğradı.
Taşın altına değil, bedene, ta, bedenimizi artık taşın altına koymamız lazım.
Mehmet dayım da bu ilgili benimle canlı yayın yaptı ve kendisi darp edildi. Artık yani torbacıya veyahut da satıcı baronlarına dur diyemeyeceğiz. Çünkü her an saldırıya uğrayabiliriz.
Ceylanpınar'ın en büyük sorunu arkadaşlar, işsizlik sorunuydu. Ancak bu sorun işsizliği geride bıraktı.
Kanlar içerisinde kalan baba hastanede tedavi altına alındı. Yaşanan saldırıların ardından vatandaşlar Ceylanpınar ilçesinde bir araya geldi. İlçedeki boş bir inşaatta bir araya gelen vatandaşlar uyuşturucuya karşı birlikte hareket etme kararı aldı.
Bugün Ceylanpınar'da uyuşturucu ile mücadele adı altında hiçbir S T K'nın ve hiçbir siyasi partinin e, şeyinde kalmadan halk olarak bir toplantı gerçekleştirdik. Katılım yapan herkesten Allah razı olsun. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu almış başını gitmekte ve en son Mehmet Gice abimize yapılan saldırı e, bardağı taşıran son damla oldu.
Ben bir Ceylanpınarlı anne olarak bütün annelere seslenmek istiyorum. Şükür öyle bir sorunum yok ama bu bir toplumsal olarak bir sorundur. Yarın gençlerimiz ne önümüzde hangi şekilde çıkacağını bilmiyoruz. Yarın ne yapacaklarını hiçbirimiz bilemeyiz. Onun için duyarlı anneler olalım, duyarlı babalar olalım, duyarlı kardeşler olalım. Biz bu yaraya parmak basalım. Bu yaraya biz e, biz bu ta, be, bu taşın altına elimizi değil bedenimizi koymamız lazım.
Ceylanpınar'da madde bağımlılığı ile ilgili mücadele programı vardı. E, programı yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir emek lazım, birliktelik lazım.
Şimdi Ceylanpınar'da uyuşturucu almış başını gidiyor. Yaş olarak on iki yaşında şu anda uyuşturucu kullanan çocuklarımız var. Bugün bana, yarın size. Kimse zannetmesin benim çocuğum içmiyor, etmiyor. Yani bu içici yarın anasını bıçaklar, babasını bıçaklar, gasp yapar, hırsızlık yapar.